Bak, yeni yeni hareketler öğrenilmiş. Yaşlı kurt Murat Ersoylu sahalara döndü. Murat Ersoylu maç öncesi Burak Ersoylu'ya iddialı konuştu. Gelsin de bu oyunu ona öğreteyim dedi. O da hanımından izin alırsan neden olmasın dedi. Murat Ersoylu topu kaptı. Önü boş. Önü niye boş çocuklar? Önü boş. Önü boş. Alt. Hop.
Gol! <laughs> Bu golü sevgili müstakbel eşime armağan ediyorum.
Bak ya hareketlere bak ya. Bak yeni gollerinde de bunu yapacak bak. <laughs>
İzle izle dersen.
Bas startı bas. Sen konuştun mu babamla?
Yarın konuşacağım. Tabii dinlerse.
Hop. Bence dinler. Yani aslında Füsun tam onun seveceği modelde bir gelin. Avukat, atarlı, Haşmet Gürkan'a da silah çekmiş. Bence CV'si iyi. Ha? Dur, dur. Yavaş, yavaş, yavaş. Üzerine, üzerine, üzerine. Devam ya. Erol dede, dinliyorum. Neyi? Önünde. Yaktınız mı? Hadi be. Çok iyi ya. Çok iyi. Güzel, güzel. Siz keyfini çıkarın. Ben sizi arayacağım.
Ne oldu?
Vicdansız lan bu Erol'lar.
Ne?
Ya sen tut Erol dede götür bütün korumaların parasını Ali Rıza'nın önünde yak.
Vay be, o kadar parayı. Raconu kes be.
Budur. <laughs> Çok iyi. Evet, şimdi havaya girdim işte. Murat Ersoylu ikinci yarı başlıyor. İlk yarı da kol bozuktu, kol.